Herkese merhabalar. iki bin on yedi model Mercedes W iki yüz on üç kasa kodlu aracımıza elektrikli bagaj, Keyless Go, vakum kapı ve arka multimedya paketi yaptık. Araç anahtarı cebimizdeyken ayak sensörü sayesinde gördüğünüz gibi bu şekilde bagajımız otomatik olarak açılacaktır. Onun dışında yine bagajdaki açma kapama düğmemiz sayesinde hem aracı kilitleyebilir hem de arka bagajımızı kapatabiliyoruz otomatik olarak. Onun dışında Keyless Go uygulamamız. Gördüğünüz gibi araç kapımıza bu şekilde dokunduğumuz zaman aracımız kendini kilitliyor. Ve yine buraya elimizi koyduğumuz zaman aracımız otomatik olarak açılıyor. Vakum kapımız aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde vakumlarımız gayet sağlıklı çalışıyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bütün kapılarımızda vakumlarımız aktif şekilde çalışıyor. Yine aracımızın kumandası üzerinde bulunan bagaj açma kapama düğmemizden de bagajımız bu şekilde açılıp yine basılı tuttuğumuzda da bu şekilde kapanacaktır. on iki buçuk inç ekran boyutuna sahip iki adet multimedyamız ve kulaklıklarımız da montajı başarılı bir şekilde yapıldı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeniden görüşmek üzere. Herkese iyi günler.